Kayısıda çiçek zamanı başlamıştır. Gördüğünüz gibi çekimlerde de dikkatinizi çektiyse yaprak açmadan çiçeğe gelmiştir. Bu da her türlü afete karşı açık olduğunu göstermektedir. Bilindiği gibi bu son 3 günde eksi 4 dereceye kadar soğukların düşme ihtimali yüksek. Yalnız bu havada esintili olursa inşallah çiçeklere pek zararı olmaz. Eğer kalıcı olursa soğuklar durgun bir şekilde soğuk yaparsa büyük ihtimalle zararı olacaktır. Bu zararın tespiti de ancak meyveye bindikten sonra ortaya çıkar. Bundan dolayı da tarım il ve ilçe müdürlüklerimiz zaten bu konuda hazırlıklı, devamlı teftişe ve kontrole çıkacaklar. Bundan çiftçilerimiz emin olsun. Fakat en büyük sıkıntımız yani birbirimizi yalnız bırakmayıp çiftçimizi yalnız bırakmamamızın sebebi herkes çiftçiye muhtaç, çiftçi de tüccara muhtaç, işçiye muhtaç. Bunları göz ardı ettiğimiz zaman bir aksaklık meydana gelecektir. Bundan çiftçimiz zarar gördüğü gibi tüccarımız da ve ülke ekonomisi de zarar görecek. Bunları göz ardı etmeyip çiftçimize mümkün mertebe elimizi uzatıp yardım etmemiz lazım. Hele hele de bu yıllar artık işçilik çok maliyet yüksek olmaya başladı. Bundan dolayı çiftçilerimiz mağdur olacak. Çünkü bu yıl belki Suriyeliler gitti diye işçi de bulma sıkıntısı yaşayacağız. İnşallah bunları yaşamazdıkça iyi bir hasat dönemi geçirmiş oluruz.